Sen bekle, ben hemen geliyorum Kardo.
Acele et.
Tamam oğlum. Herifle oturup kadeh tokuşturacak değil mi? Hemen geleceğiz. Merhabayın.
Hoş geldin efendim.
Ee, Sümer Tezkan.
Bir saniye.
Beni bekliyor olacaktı.
Ali Bey miydi?
Aa, ben Deniz.
Buyurun Ali Bey.
Sweet and gentle, look at me in the eyes, don't you lie to me, 'cause I'm a lady. Be the river running free toward the ocean.
Bundan mı gelirsin odaya?
İsmet.
Selamünaleyküm. Daha sakin bir yere geçelim istersen. Beylerin yanında ayıp olmasın şimdiki.
Nasıl senin arkanda arkadaşın varsa, e bunlar da benim arkadaşlarım.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi bu gözlerin altında ne var? Anlayamadım.
Buyur.
Sen buyur. Bu işin arkasında ne var diyorum.
Al şu parayı da ben kaçayım. Buraya hariçten gazel dinlemeye gelmedim. Al.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? He? Neyin peşindesiniz?
Ne diyorsun lan sen? Evli kadının peşine düştün diye canını zor kurtaran sensin. Hala ne konuşuyorsun?
O kadın beni hala arıyor.
Çete misiniz lan siz? Böyle böyle adam mı avlıyorsunuz?
Ne diyorsun lan sen? Ne çetesi, ne avlaması, ne diyorsun sen?
Tamam, tamam sakin. Bir dakika ya. Al, bak bakalım evli kadının bana attığı mesajlara. Bak.
Ben de seni görmeyi çok istiyorum. Ne zaman dönüyorsun? Evi ayarladım. Cumartesi buluşabiliriz.
Bak, arama kaydına da bak. Bak bugün de aradı. Bak da öğren kim kimin peşindeymiş.
Allah onun da belasını versin.
Şşş. Yavaş. Burası senin geldiğin yerlere benzemez. Tamam mı? Burada hareketlerine dikkat edeceksin.
Etmezsem ne olur?
Bana bak. Söyle o boynuzlu arkadaşına. Millete saldırmadan önce karısına sahip çıksın.
Sen kime boynuzlu diyorsun lan? Protein tozu. Senin dilini keser. Ah! Ah! Bırakın lan! Bırakın lan! Teker teker gelin lan! Bırakın lan!
Hayırdır biraz? Tamam. Yok bir şey. Hiçbir problem yok. Özür dileriz lütfen. Kimse e, huzurunu bozmasın. Özür dileriz.
Kimsiniz lan siz?
Hepinizi teker teker yakalayacağım. Ah! Adamın çocuğu. Adam mısınız lan siz? Hepinizi teker teker yakalamışsın.
İzin almadan adam mı çarpıyorsunuz lan?
Koynundan almaz mıyım lan?
Var mı lan öyle milletin başına dert olmak ha? Asıl amacınız ne? Onu söylesen bana. Asıl amacınız ne lan sizin? Bu arabam... O araba senden pahalı lan. Bu kaçırdığım...
Yeter Sümer, yeter.
Kalk lan ya. Kalk! Sen daha görmemişsin dünyanın kaç bucak olduğunu. Kalk!
Buyurun. Merhaba genç. Ee, ben bir arkadaşa baktım da Sümer Bey diye birisiyle görüşecekti.
Bilmiyorum.
Eyvallah.
Ha? Para mı istiyorsun? Lan!
Gel. Gel buraya.
Yapma. Tamam yapma. Lütfen yalvarırım yapma.
Ulan Sümer.
Yapma.
Ulan Sümer.
Yapma.
Kardeşim. Yapma. Kalk Kuzey. Yapma. Yapma. Kuzey. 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 Bırak. Yapma. Kuzey. Bırak. Kuzey. Kuzey. Yapma. Bırak. Yapma. Yapma, öldüreceksin.
Kaldır kafanı. Bak koçum. Bak bu iki oluyor. Sen yat kalk lan benim kardeşime dua et. Yat kalk benim kardeşime dua et. Bak bakayım bana. Ali. Aslan kardeşim gel. Gel. Gel, gel oğlum. Zıp zıpı.